Sen yemek mi bekliyordun burada? Oy kurban olurum seni yaradana. Gel kuzum, gel bakayım, gel. Oy gözü acımış, gözü uf olmuş. Gel bakayım, gel kuzum, gel. Gel, gel. Evet kuzum, senin için. Senin için kuzum, al. Hadi. Hadi başla sen. Geliyorum ben hadi. Hadi bakayım gel. Gel bakayım hadi. Gel kuzum. Afiyet olsun kuzum. Hadi. Allah'a emanet ol. Gel kızım, gel. Gel kızım. Gel kızım, gel. Gel kızım, gel Nesibem gel. Gel bakayım. Gel güzel kızım. Benim ruh ikizim Nesibem. Gel bakayım. Çok mu acıktın sen? Çok mu acıktın kuzum? Gel, gel kuzum. Oy ağlıyor ağlıyor kuzum. Hadi kuzum gel. Gel kuzum hadi gel. Gel güzel kızım benim. Gel bakayım gel. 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 Aferin kızım ha. Gel kuzum hadi. Hadi Allah'a emanet ol. Gelin. Gelin günaydın. Gelin bakayım gelin. Gel gel kuzum gel gel bebeğim gel. Gel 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 pis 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 buraya gel. Gel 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 kuzum gel kuzum gel. Gelin bakayım gelin. Gelin bakayım gelin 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 gelin. Gelin bakayım gelin. Gelin bakayım. <clears throat> Gelin. Getireyim gelin hadi. Hadi gelin bakayım gelin. Şuradan şuradan. Şşt, şşt, kavga yok kavga yok. Kavga yok. Gel bebeğim gel bebeğim gel. Gel bebeğim gel gel. Burada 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 bebeğim. Burada bebeğim gel gel. Gel gelin bak hepinize var hepinize. Hepinize var gelin. Gelin bak. Gelin. Gelin korkmayın korkmayın gelin. Gelin. Gelin bakayım. Hadi. Gel kuzum gel hadi. Gel hepinize var hepinize gelin. Hadi bakayım gelin. Gelin.
Gel bebeğim gel. Gel. Gel bebeğim gel. Gel gel. Pis, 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 pis. Gel pis, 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 pis. Gel buradan yesen gel. Maşallah maşallah. Maşallah maşallah. Günaydın bebeğim. Gel bebeğim. Gel güzel kuzum benim. Oy. Kurban olurum seni yaradana. Gel bakayım. Gel bakayım. Gel güzel kuzum benim. Oy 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 tamam seveyim kuzum. Tamam seveyim kuzum. Güzel kuzum benim. Maşallah kuzum ha. Maşallah kuzum ha. Oy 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 oy. Oy kurban olurum senin gözüne. Oy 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 oy. Sen ne kadar tatlısın. Sen ne kadar tatlısın böyle. Maşallah maşallah. Oy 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 oy. Sevgi kelebeğim benim. Hadi karnını doyur sevgi kelebeğim. Hadi bakayım. Hadi ne istiyorsun kuşum? Seveyim tamam tamam seveyim kuşum benim. Güzel kuşum benim. Gel gel tamam tamam. Tamam tamam güzel kuşum benim. Hadi tamam tamam seveceğim. Tamam tamam. Tamam tamam seni çok seveceğim. Oy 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 kurban olurum seni yaradana. Oh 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 oh. Oh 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 oh. Rabbim sana sağlık versin. Rabbim sana sağlıklı mutlu bir ömür versin. Tamam mı kuzum? Hadi. Hadi karnını doyur. Ben sana et getireyim dur. Gel kuzum gel hadi gel. Gel kuzum benim gel. Benim güzel kuzum. Evet kuzum gel gel. Şurası temiz ya. Şurada yiyelim gel. Gel kuzum benim. Heh, tamam. Tamam bak şimdi sana ben ne vereceğim bak. Şimdi ben sana ne vereceğim bak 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 bak. Bak. Gel gel kuzum hadi. Hadi bakayım. Hadi bakayım hadi. Hadi kuzum doyur karnını. Maşallah. Maşallah. Maşallah kuzum ha. İyi ki gördüm seni. Tamam tamam. Tamam tamam kuzum tamam tamam tamam. Oy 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 oy. Hadi hadi kuzum. Oh, tamam tamam kuzum. Tamam kuzum. Hadi. Hadi. Hadi güzelce karnını doyur bakayım hadi. Allah'ım sevilmekten, sevgiden yemek yiyemiyor. Hı. Aferin kuzuma benim. Aferin kuzuma benim. Hı. Hı. Maşallah kuzuma. Afiyet olsun kuzuma. Şifa olsun kuzuma. Beni görünce gel tamam mı kuzum? Hep gel beni görünce. Hadi Allah'a emanet ol. Gel. Gel, pis, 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 pis. Gel kuzum. Gel kuzum. Evet kuzum gel. Gel. Oy sesin çıkmıyor mu senin? Oy oy güneşlenmeye mi çıktın sen? Ha? Güneşlenmeye mi çıktın sen? Gel bakayım. Hasta mısın sen? Hı? Gel bakayım. Gel benim güzel kuşum gel. Gel bakayım gel. Gel hadi. Hadi. Hadi doyur karnını gel bakayım. Gel. Ne oldu kuzum? Hasta mı oldun sen? Hı? İlaç getireyim mi sana? Hı?
Gel kızım. Gel. Bak bunun içine şurup koydum. Çilekli şurup koydum bunun içine ya. Aferin benim kuzuma. Heh. Heh. İyi benim güzel kuzum benim. Ay, sevebilir miyim seni? Teşekkür ederim. Hı. Doyur güzelce karnını. Hadi afiyet olsun. Gel benim güzel kuzum gel. Gel minnoşkem gel. Gel bakayım. Şurada ye gel. Gel. Oraya gitme gel. Buraya gel gel. Gel bakayım gel. Gel. Gel kuzum gel. Gel. Gel bakayım gel. Gel. Gel hadi. Gel nereye gidiyorsun gel. Gel. Gel bakayım. Gel bakayım gel. Hadi doyur kahvaltını yap gel bakayım. Minnoşkem benim. Heh, aferin. Aferin sana. Ayaz çok muydu gece? Hı? Üşüdün mü gece? Hı? İyi kuşum hadi. Afiyet olsun. Gel benim. Güzel kuzum benim. Hiç unutmuyor beni. Gel. Gel bakayım. Gel. Gel hadi. Maşallah maşallah. Maşallah maşallah. Maşallah kuzuma bakın. <laughs> Afiyet olsun. Gel. Gel bakayım. Gel. Gel oğlum. Gel yakışıklı. Gel bakayım. Gel. Gel karnını doyur. Burada burada gel. Gel yakışıklı oğlum. Gel bakayım. Maşallah maşallah. Sen ne güzel çocuksun. Ne kadar yakışıklı bir erkeksin öyle. Seveyim mi? Tamam seveyim. Seveyim. Hadi doyur karnını. Hadi kuzum benim. Çöpten mi geliyordun sen ha? Bir şey yapmamışlar mı çöpe? Hı? Maşallah oğlum tertemiz. Hadi afiyet olsun oğlum. Gel bakayım. Kahvaltıya mı geldin? He? Kahvaltı yapalım mı beraber? Gel, gel oğlum. Gel, gel kuzum, gel. Gel bakayım, gel. Korkma tamam mı kapıyı açınca? Gel. Ah, ah kuzum gel. Kaçma, kaçma gel, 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 gel. Gel tanışalım gel. Seni hiç görmedim ben. Gel bakayım. Gel. Gel bakayım. Gel. Gel kuzum. Gel. Gel burada gel. Gel, gel bakayım. Gel. Gel. Gel.
Gel. Gel kuzum. Gel. Hoş geldin. Hoş geldin. Sana da var kahvaltı, gel. Gel sana da var. Gel kuzum gel. Gel buraya gel. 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 Gel bakayım. Gel gel gel. Burada burada kahvaltı burada gel. Gel bakayım. Gel bakayım. Tatlı kuzum benim. Çok güzelsin. Maşallah. Gel. Gel. Gel seveyim biraz gel. Gel kızım, gel kızım. Gel kızım gel. Gel bakayım gel. Tanışalım gel. Gel tamam tamam. Sevgi gösterisini bırak şimdi. Hadi karnını doyur. Gel. Hı. Gel. Gel buraya bırakayım. Hadi gel hadi. Doyur karnını. Hadi afiyet olsun. Bebeğim çok acıkmış. Çok mu acıktın bebeğim? Hı? İyi ki gördüm seni. <laughs> Çok mu acıktın bebeğim? He. Maşallah. Çabuk büyü, tamam mı? Karnını doyur böyle çabuk büyü. Beni görünce hep gel, tamam mı? Allah'a emanet ol. Kız! <laughs> Hayriye. Hoş geldin Hayriye. Gel bakayım. Gel Hayriye'm gel. Gel güzel kızım benim gel. Gel. Bir o sokakta çıkıyorum bir bu sokakta çıkıyorum karşıma. Her yerde karşıma çıkabiliyorsun. Tamam seveceğim önce seveceğim. Hadi. Hadi hadi kızım. Güzel kızım. Güzel Hayriye'm. Gel bakayım. Gel. Gel tamam tamam tamam. Sevgi kelebeğisi bu. Bu sevgi kelebeğisi. Aşkım benim. Oy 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 gel. Özlemiş. <laughs> Sevincini gösteriyor. <laughs> Kediler böyle seviniyor arkadaşlar işte. <laughs> Mutlu olduklarında böyle yapıyorlar. Hı, tamam tamam kızım tamam. Hadi hadi karnını doyur. Tamam tamam. Tamam Hayriye'm tamam. Güzel kızım benim. Oy kurban olurum sizi yaradana. Çok tatlısın Hayriye Hanım. Gel bakayım. Gel. Gel bakayım hadi. Tamam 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 tamam. Tamam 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 tamam. Hadi hadi karnını doyur hadi. Dur terk etmiyorum seni dur hemen. Gel gel kızım. Gel kızım evet kızım. Evet kızım. Çok seviyoruz birbirimizi. Değil mi kızım benim? Hı. Tamam tamam gel. Hadi kızım. Hadi güzelce doyur karnını. Tamam mı kızım? Afiyet olsun kızım ha. Hadi kal sağlıcakla.